Evet kıymetli Hendekli hemşerilerim, ilçemizin değişik yerlerinde yapmış olduğumuz hizmetleri bir Nisan'da açacağımızı söylemiştik. Bunlardan bir tanesi Hendek'te oluşturduğumuz Zeki Cömert Parkı'nın yeni yüzüyle. Biz şu anda çaylarımızı içiyoruz ancak ülkemizin içinde bulunduğu malum durumdan dolayı sizlerin hizmetini açamadık. Ama en kısa zamanda bu sıkıntılı günlerden kurtulup birlikte çayı beraber içeceğiz. Bundan sonraki hizmetlerimizi de birlikte sizlerin beklentileri doğrultusunda gerçekleştireceğiz. Hendek ilçemize hayırlı ve uğurlu olsun.